Evet sevgili izleyiciler, bugün yine Haber Pars ve Türkiye'm ortak yayınında çok özel bir konuğum var. Konuğumu zaten tanıyorsunuz. Türkiye'm T V'de uzun yıllar program yapan Türkiye güzelimiz Sayın Meltem Doğanay. Ama bugün gerçekten hepinizin dinlediğinde, izlediğinde Türkiye'miz için olmazsa olmaz bir konuyu işleyecek. Onun için öncelikle kendisine hoş geldin diyeceğim. Sayın Doğanay, nihayet sizi görmek çok güzel Türkiye'm T V stüdyolarında.
Teşekkür ederim. Bilmukabele.
İşlediğiniz konu gerçekten çok özel bir konu. Konuyu henüz bana açmışken şahit olduğum bazı olaylar da oldu. Türkiye'nin ana muhalefet partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Sayın Veli Ağbaba'ya, yine manken arkadaşlarınıza, eski Türkiye güzellerini anlattığınız, destek istediğiniz bir konu.
Evet.
Konu ormanlarımız, konu ciğerlerimiz, konu geleceğimiz, konu Türkiye'miz.
Evet. Evet. Evet.
İzleyicilerimiz öyle umut ediyorum ki hakikaten sizi dinlerken derin bir düşünceye dalacaklar. Biz ne yapabiliriz? Meltem Doğanay'a nasıl katkıda bulunuruz diyeceklerdir.
Evet.
Lütfen şu projeyi açıklar mısınız?
Teşekkür ederim. E şimdi tabii bir hayvansever, doğa sever, bir evlat sahibi olan bir anne olarak içimin acıdığını söylememe herhalde gerek yok bu yaşadığımız orman yangınlarında. Hayvanların çığlıkları, yani ağlamamak için şu an zor tutuyorum kendimi. Öncelikle ufak bir pasaj açacağım. Menşure Doğanay benim annem, Devlet Mahallesi muhtarı, herkes bilir. Hayvanların kulaklarına o takılan küpe, kulaklarına belediyeden takılan hepsinin mücadelesini Ankara Valisiyle vermiştir. Kadınları Koruma Derneği'ni kurmuştur. Yani doğayı, hayvanı, çevreyi, kadını, Atatürk'ün en çok değer verdiği kadını koruyan bir ailenin kızıyım ben. Öncelikle Türkiye Güzellik ünvanını bir tarafa bırakalım. Ben böyle bir ailenin kızı olarak, evinde iki tane kedisi, kaplumbağası, kuşu olan biri olarak, çocuklarının geleceği için mücadele eden bir anne olarak ormanların çığlıkları benim içimin çığlıkları oldu, inanır mısınız? Hadi Atatürkçü bir kimliğimi düşüneyim, Atatürkçü olduğumuzu düşünelim. Ben gerçekten koyu bir Atatürkçüyüm, bunu herkes bilir. Çünkü ben Kuleli Askeri Lisesi mezunu olan havacı komutan Selçuk Doğanay'ın kızıyım. Yani asker kızıyım ben. Şimdi Atatürkçü olmak sadece Atatürk'ü sevmek, sayfa sayfa onun yazdıklarını, söylediklerini paylaşmak değildir. Atatürk bir millete bağımsızlığını ilan ettiği bir cumhuriyeti kurarak hediye etmiştir. Biz bu milletin birer ferdi olarak bu vatanın taşından, toprağından, tuzundan, biberinden, ağacından, her şeyine kadar sorumluyuz. Bu vatan sadece insanlarla, zenginiyle, fakiriyle yoktur. Kuşuyla, kaplumbağasıyla, kedisiyle, keçisiyle, ağacıyla, köyleriyle, fakiriyle, fukarasıyla, her şeyle bir millettir bu vatan. Misak-ı milli sınırları içerisinde olan bütün varlığımızla biz bu varlığa sahip çıkmak zorundayız. Kimler sahip çıkmak zorunda? Okumuş, aydın, vicdanlı, Atatürk'ün ne yapmak istediğini anlayarak vatanını kurduğunu, neden kurduğunu, niçin yurtta sulh, dünyaya barış dediğini anlayan insanlar tarafından idare edilmek zorundadır. Bunun için sadece kendimiz için mi? Kendi çocuklarımız için mi? Hayır, tüm dünya için. Türkiye çünkü stratejik, global ve coğrafi konum olarak da dünyanın menşeindedir. Her konuda çok önemli bir yerdir. Hadi bırakın onu, topraklarının bereketleriyle dünya kıtlık içinde olsa Türkiye yetecektir. Çünkü Türk insanı misafirperverdir. Türk insanı yardımseverdir. Türk insanı zorun yanında olan insandır. Dünya batıyor, gidiyor. Türkiye olmazsa dünyanın sonu gelecek. Siz ne diyorsunuz sevgili izleyicilerimiz? Savaşlarla, yapılan bombalarla, atmosfere atılan her türlü sıkıntılı şeylerle dünya bitiyor. Türkiye olmazsa dünya olmayacak. Kurtarın Türkiye'yi. Türk milleti, halk, biz kurtaracağız. Kimseden bir şey beklemeyeceğiz. Başka bir Atatürk yok artık. Yok. Gelmeyecek. Gelmiş, bırakmış, mücadelesini vermiş. Tüm dünya haykırıyor dürüstlüğüne. Tüm dünya onun arkasında. Ben Atatürk'üm. Sayın Erdem Bey Atatürk, genci çocuğu Atatürk. Hepimiz birer Atatürk'üz. Hepimiz birer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliği taşıyorsak bu vatana gerekli hizmeti yapmak zorundayız. Ama nasıl? Hiç kimseyi ötekileştirmeden, kalbini kırmadan, herkesin makam mevkisine saygı duyarak, hiç kimseyi aşağılamadan, hor görmeden, hakaret etmeden yapacağız bunu. Neden? Çünkü Avrupa Birliği ile çalışılmak isteniyor. Evet, biliyorum bu konuda. Avrupa çok önemli. Evet, Avrupa medeni bir yer. İnsanları da aslında dürüst, halkı da dürüst. Bizden de sağlıklı adım hareketler bekliyorlar. Biz sağlıklı hareket etmezsek, biz doğru hareket etmezsek Avrupa da bizi adam yerine koymaz ki. Şu anda biz öncelikle kendi içimizde birleşip, birlik olup muhalefetinden, iktidarından hiçbirinin ayrışmadan biz bu ormanlarımızı kurtarmak zorundayız. Millet olarak benim bana düşen görev eski bir milli manken olarak, Türkiye güzeli olarak çevre ve sanatçı arkadaşlarımı toplayıp imza toplayabilirim dedim ben Veli Ağababa'ya ve sevgili Bent Ağlat Bey'e. Çünkü Gökhan Ürküp arkadaşımla konuştum bugün. O milli mankenlerimizden, ilk Vakko'nun manken. Meltem dedi, gereken neyse bütün manken arkadaşları ben toplarım. Bu imzayı Paris İklim Anlaşması istemiyoruz. Ormanlarımızın yanmasını istemiyoruz. Bereketli topraklarımızı biz kendimiz kullanacağız diyeceğimiz bir dilekçeyle imzalar toplayıp meclise verelim diyoruz. Meclis eğer onaylamazsa Anayasa Mahkemesi'ne verelim diyoruz. Eğer olmazsa Avrupa İnsan Hakları Derneği'ne yazalım. Ama bunu çok çabuk yapalım ne olur. Çünkü çok hızlandırdılar ormanlarımızı yakmayı. Çok hızlandırdılar. Yani her gün artıyor ne olur. Yani ben kendim bile, ben canımı bile ortaya koydum artık. Bitti. Ben kaç yaşıma geldim? altmış yaşıma geldim neredeyse yani. Ben artık bundan sonra benim yapacağım şey, çocuklarımın geleceğini bile göremiyorsam en azından bana çok güzel günler yaşatan, kadın olduğumu, kadın olarak ahlaki varlık olarak çok kıymetli bir yerde olduğumu bana gösteren Atatürk'ümün verdiği güzel günler hatırına.
Ünvanım hatırına ben bu çalışmayı yapmak taraftarıyım. Eğer müsaade ederseniz, sizler de uygun görüyorsanız Sayın Erdem Bey'in de desteğiyle Veli Ağababa'ya, Veli Ağababa'ya söyledim. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın, çok üzülüyorum. Günlerdir uyuyamıyorum. Bütün herkes çok üzgün. Bütün halk ağlıyorlar. O hayvanların çığlıkları, o canlıların çığlıkları. İnanın ya bu insanlık dışı bir şey. Bu kabul edilemez. Derhal durdurun. Der istemiyoruz. Ormanlar yakılmayacak. Gerekirse seferberlik yapacağız. Ormanlardaki şişeleri toplayacağız. Hep beraber. Ben giyeceğim botlarımı ayağıma. Hep birlikte yapacağız bunu. Bu vatan bizim, bu ormanlar bizim. Bizim ormanlarımız olmazsa vatanımız yok. Atatürk ne demiş? Ormanı olmayan bir vatan vatan değildir. Vatanı yoktur ormanı olmayan bir yerin demiş. İşte Kemal Atatürk demiş bunu.
Sevgili Doğanay, yo, yo, hayır, çok güzel konuştunuz, çok güzel ifade ettiniz.
Çok özür diliyorum. Çok konuştum ama.
Sevgili Doğanay, şimdi Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını bir çırpıda anlattınız izleyicilerimize. Paris iklim yasası ile ilgili Türkiye'ye getirdiği olumsuzlukları dile getirdiniz. İzleyicilerimiz pür dikkat dinlediler tahmin ediyorum ve bundan sonra da ne yapacaklarına dair bir şeyler soracaklardır. İzleyicilerimiz bizi sosyal medyada, medyada sormadan bize, biz izleyicilerimizden ne istiyoruz? Bak siz ne güzel ifade ettiniz. Ben çizmelerimi, botlarımı çekeceğim. Gerekirse yakınımdaki ormanlarda cam şişelerini falan toplayacağım diyorsunuz. Halkımızdan ne istiyoruz? Sizi seven, sizi destekleyen, manken arkadaşlarınız, Türkiye güzelleriniz ve bu ülkenin samimi, saf, masum vatandaşları şu an sizden şunu bekliyorlar. Meltem Hanım, bizim üzerimize düşen nedir? Biz ne yapmalıyız?
Çok güzel bir soru. Benim öncelikle ilk adımda gördüğüm, yani bu kargaşa, bu ayrışma, bu bölünme, duyguların, düşüncelerin, inançların, siyasi bakışların bölünmesinin tamamen bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de sosyal medyada kullandığınız cümleler, birini sevmeseniz de, yaptığı işi sevmeseniz de asla hakaret etmeyin. Bırakın. Önce biz bir kendi içimizde barışalım ne olursun. Bu vatan hepimizin. Kavga ettiğin, o sosyal medyada yazı yazdığın, hakaret ettiğin insan da bu vatandaş. O olmadan bu vatan olmaz, sen olmadan olmaz. Sosyal medyadaki bu kötü, karamsar, hakaret edici bütün bu çalışmaları bırakın artık, bırakalım. Ne olur barışık olalım birbirimizle, barışalım. Birinci iş bu. İkincisi barışalım. Bırakın biz Erdem Bey hep beraber ne yapılması gerekiyorsa, devlet büyüklerimizle gerekirse ben de konuşurum, arkadaşlarımı da toplarım. Siz barışın birbirinizle sevgili millet. Birbirinizle barışın. Kimseyi hor görmeyin, hakaret etmeyin. Sonuçta Cumhurbaşkanınızı da Cumhurbaşkanı olarak görerek saygınızı gösterin. Belki beğenmediğiniz şeyler olabilir, o benim de olabilir ama hakaret etmeyin. Çünkü bir Cumhurbaşkanı, ben mesela Cumhurbaşkanı olsaydım, bana hakaret edilseydi, Ben aklımı kaybederdim, inadına yapardım yani bir şeyi.
Etki tepki.
Ya etki tepki psikolojim bozulurdu. Belki kendi vatanı için güzel bir şeyler yapmaya çalışıyor, anlayamıyoruz. Belki iyi bir insan. Evet, Atatürkçüyüz. Atatürkçü insanlar biraz dışarıda kalıyor ona göre, doğru, ama başka bir yönden de bakabiliriz. Ne bileyim, bu sosyal medyadaki birbirine troller mroller yapmayın kardeşim. Yazık, yapmayın. Bu dünyanın öbür tarafı da var. Hiç zannetmeyin sadece bu dünya burası. Öbür tarafta çok kötü hesap verme var. Bakın ben otuz yıldır tasavvufla ilgileniyorum. Hala hiçbir şey bilmiyorum. Öbür taraf var, yapmayın. Mutlu olun. Siz eğer kendinizle mutsuzsanız hiç mutlu olamazsınız. Bir insana hakaret ediyorsan, bir kişi için sadece çalışıyorsan, doğru için çalışmıyorsan, aydınlık bir nesil için çalışmıyorsan sen kendinle mutsuzsundur. Kendinle mutlu ol önce, barış, iyilik iste. Allah'tan iyilik iste, iyi davran. Bir tarafı tutma, adil ol. Adil ol, ahlaklı ol. Ahlak dışında hiçbir şey bu ülkeyi, bu dünyayı kurtarmaz. Kurtarmayacak. Ahlaklı, erdemli, iyi insan olmamız gerek. Atatürkçü olmamız değil, Atatürk gibi olmamız gerekiyor. Unutmayın, Atatürk nasıl bir insan? Beş kuruş para götürmemiş bu devletten giderken. Beş kuruş demişler ki Atatürk'e. Ya demişler sen bu kadar dünya liderisin. Her şeye sahipsin, torunlarına, işte akrabalarına birçok şey mal bırakabilirdin. Niçin almadın hiçbir malı? Çünkü demiş benim en büyük zenginliğim şahsiyetim. Bir dünya benim şahsiyetimi zaten konuşacak. Örnek alacak. Bu bana yeter, en büyük zengin. İşte bu olabilmek, bu olabilmek. Bu da parayla olmuyor sevgili kardeşler. Birazcık sabırlı olun. Gerekirse helal olmayan parayı kabul etmeyin. Bir düşün. Bu para benim evlatlarıma nasıl geçer? Bu para haram. Bu para nereden geldi? Bir gün aç kalırım, bir gün susuz kalırım ama o haram parayı yemem. Yemem. Ne olursunuz böyle iyi insanlar olursak hepimiz bu dünyayı kurtarırız, savaşları kurtarırız, inanın. Ya ben bunu bütün içtenliğimle, inanın kalbimi açarak konuşuyorum sizlere. Yapmayın. Benim hiçbir şeyden korkum yok. Hiçbir şey. Dünya barış içinde olsun, ülke barış için. Zaten ben güzellik kraliçesiyim. Güzellik kraliçesi nedir? UNICEF'le çalışır. Dünyaya barışı getirmek için mücadele eden kraliçe onun için seçilir. Biz onlar için yurt dışında ülkemizi temsil ettik. Budur olayımız bizim. Bizde siyaset yok, bende siyaset yok, din yok, ırk yok. Irk ayırmam, din ayırmam, takım tutmam. Bu kadar. İnsanlık için çalışırız bizler.
Milletimi seviyorum, devletimi seviyorum, ülkemi seviyorum.
Evet.
En güzel ifade bu.
Yani.
Sevgi paylaştıkça çoğalır. Bunu da çok güzel ifade ettiniz.
Evet.
İzleyicilerimizin keyifle izleyeceği konusunda hiç kuşkum yok.
Ben bir de şu kelimeye çok da özür diliyorum, lafınızı balla hemen şu parantezi açacağım.
O, buyurun, buyurun.
Siyaset cümlesinden nefret ediyoruz. Nefret ediyoruz hepimiz, halk da. Siyaset kelimesini lütfen çıkartın hayatınızdan. Devlet adamı, devlet kadını olmak ne demek? Onu lütfen içine sokun. Siyaset artık bitti, kirlendi. Bu kelime yok. Ancak belki bir nesil sonra siyaset bilimcileri eğer devletin başına geçerse eyvallah, başımızın üstünde yeri var. Ama işte ben ayakkabı sattım daha önce, ben işte liseden mezun oldum, geldim başkan oldum.
Bu siyaset değil. Siyaset bilimi yapan insan siyaset yapabilir ancak. Bunun eğitimini yapan. Bunun eğitimini yapmıyorsa siyaset yoktur. Siyaset diye bir şey yoktur. Ben siyasetçi değilim. Siyasetçi olmayacağım çünkü o bölümü okumadım. Ama ben devlet adamı kimliğinin ne olduğunu biliyorum. Çünkü ben asker kızıyım. Annem bu devlet için çalışmış. Çok büyük partilerin arkasında çok büyük çalışmalar yapmış. Dürüst, ahlaklı, arkasından herkesin şöyle söylediği bir kadındır. Biz ona borçluyduk ama o hiç kimseye borçlu olarak gitmedi bu dünyadan. Herkesten helalleşti demişlerdir annem için. Ben böyle bir annenin evladı olarak konuşuyorum. Bunun dışında bir şey yok. O kadar. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kusura bakmayın, çok konuştum. Erdem Bey, bana bu imkanı sağladığınız için çok teşekkür ediyorum ama gerçekten belki de kafayı üşüttü bu kadın diyecekler benim için, bilmiyorum.
Çok güzel konuştunuz. Çok güzel konuştunuz. Yok, çok, hayır, hayır. Çok güzel.
Özür diliyorum ama çok içim dolu böyle.
Çok güzel konuştunuz.
<chuckles>
Sevgili izleyiciler, Türkiye güzelimiz Meltem Doğanay bireysel serzenişte bulundu. Ama bulunduğu serzenişin tamamı Türk milleti, Türk devleti adına. Kendisini tebrik ediyorum. Bir başka programda, bir başka konu, bir başka konuk, hatta sevgili Doğanay'la bir başka konu, bir başka problemi dile getirmek adına inşallah tekrar görüşeceğiz.
İnşallah. Seve seve.
Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.
Hoşça kalın, dostça kalın.